Buradan direkt Dubai'ye uçak var ama biz aktarmalı gidiyoruz. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Video açılışı yapamadım. Şimdi Dubai'ye gidiyoruz. Dubai'den bu videoyla beraber 7 video gelecek. Hepsini arka arkaya atmaya çalışacağım. Yani her gün bir video olacak. Şimdi kapıya doğru gidiyoruz. Saat 16.05'te uçağımız. Hemen buradan da Emirates'in Dubai'ye direkt uçuşu var ama bizimki aktarmalı gidiyor.
Biz niye ondan almadık?
Ama çok fiyat farkı oluyor.
Ondan mı almadık?
Direkt giderken bir de aktarma. Katar'la gidiyoruz bu sefer. Üçüncü kez gidiyorum bu arada. İkincisinde de Türk Hava Yolları ile gitmiştik. O zaman İstanbul aktarmalıydı.
Birisi Emirates'ti.
Emirates'le hiç gitmedik.
Gittik.
Yok, Katar.
Hatta servislerini çok beğendik ya.
Yok, Katar.
Katar mıydı o?
Evet.
Aha.
Orada bizim F-66.
F-66.
Uçak.
Uçak gibi F-66.
Evet. Evet, şimdi bu seyahatimi sizlerle çekeceğim. Doha'ya aktaracağız işte, Katar'a. Oradan da sonra bir saat sonra falan tekrar diğer uçuşumuzu alacağız. Uzun bir yol bizi bekliyor. Bakalım nasıl geçecek.
1, 2, 3, funky.
Bu arada saat 3 ve ben daha yeni yemek yiyorum. Hey. Ja, tack så mycket.
Ha. Uzun zamandır maske takmıyorduk. Bazı firmalarda maske hala zorunlu. Tuzu eksik. Bu saatte bütün mağazalar açık ha. Ne güzel. Evet, an itibariyle Arap topraklarına ayak bastık. Şu an Doha'dayız. Hayatımızın en zor uçuşu diyebilirim. Yani 6 saat oturduk, çok yorulduk.
Zor değil de ağır geçti.
Yani bacaklarım kilitlendi ilk defa, yani çok kötüydü. Şimdi Doha Havalimanı simgesi olan ayın önüne geldik. Büyük bir ayı.
Biraz ileri gidelim de oradan.
Birazdan uçağımız var. Onu alacağız.
Yani çok yoruldu. Bu uçak çok yorucuydu gerçekten. Ve havalimanı şu an çok kalabalık.
Geçmez çekerim ben sana.
Aa. Ay. Ay vallahi Starbucks gördük. Starbucks'ıma <laughs> kavuştum. Ya o kadar zor geçti ki yol. Bir türlü bitmek bilmedi. Film izliyoruz, bakıyoruz daha böyle 3 saat falan yazıyor. Uçakta bu arada bir saat ücretsiz internet var. Ama benimki 3 saat sürmedi. Yarım saat falan sürdü. Sonra birden pat diye kapandı. Anlamadım yani. Bacaklarım çok ağrıdı. Çok yoruldum. Ama dincim yani. Hiç uykum falan yok zaten.
Zaten gündüz gelmenin avantajı bu.
Evet, uyuyup öyle geliyorsun. <coughs> Şimdi uçağımıza doğru gidiyoruz.
Thank you. Have a pleasant. Thank you. Have a pleasant flight.
Thank you. Thank you. Hello. Thank you.
This way please.
Hmm? Hello.
Shadi, looking after your safety and comfort. Our team, Nolwanzo, Supansa, Lucelle, Robert, Jihi, Vuk, Hamid, Tajiong, Director Marisa, and Cabin Senior Siri.
Çalışanlar ismini söylüyor.
Flight time
İlk defa
Ne güzel.
today, 45
duyuyorum.
Ne güzel ama.
minutes, final cruise level of 25,000 feet. We're expecting a smooth ride with intermittent bumpiness on the flight.
Mürettebatı çıksaydı.
For your safety, we recommend you to keep the seatbelt fastened at all times, even if the seatbelt sign is switched off. Temperature in Dubai
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Pembe kilit var ya. Ya bu değil.
Hemen
Hello. To Jewora Hotel. Yes.
Kendini ona diyor adam.
Hello. We had a reservation. Evet, şimdi otele geldik.
Wi-Fi kodu ne?
O da şeyinde yazıyordur. Otele geldik. Saat şu an 5'e 10 var. Biz odamızı hani dünden öğlen 3'ten sonra odamızın hazır ve boş olması gerekiyor normalde.
Bir gün ekstra aldık onun için.
Yani bir gün ekstra aldık ertesi gün gelmemize rağmen. Çünkü odalar 3'e kadar verilmiyor. Yani gün içinde 3'e kadar verilmiyor. O yüzden biz de önceki günden, yani pazartesi gün zaten hep yoldaydık ve İsveç'teydik. Pazartesiden aldık otelimizi. Ama odamız hazır değilmiş. 15-20 dakika bekleyecekmişiz. Ben dedim yani niye hazır değil? Çünkü biz önceki günden aldık ki hazır olsun. Yani geldiğimizde direkt yatalım diye. O da evet biliyorum diyor ama hani bir temizleyecekler öyle verecekler diyorlar. Biz bu arada bu otelde 3. kez kalıyoruz. İlk defa böyle oluyor. Önceden böyle olmamıştı. Neyse bakalım, bekliyoruz. Şu an aynı şeyi başka müşterilere yapıyorlar. Şu an aynı şey, onlara herhalde boş oda yok diyor.
Hiç yok diyor.
Bizim yine odamız var.
İyi ki erken gelmiş. Aslında var ya, bavulları alsaydık belki de daha çabuk gelirdi.
Bavullar çok uzun sürdü. Bavulları çok bekledik. Sürekli böyle dönüp durdular.
Benim anlamadığım bir şey Esra, olmayan odayı nasıl satmışlar?
30 dakika. Şimdi onlar da kızıyor. İnşallah bizimkini ver. 15-20 dakika dedi. 20 dakika geçti şu anda. Evet, şimdi size oda turu yapacağım. Giriş burası. Burada boy aynası var. Burası
Ekstra tuvalet, lavabo.
küçük lavabo böyle bu şekilde. Böyle. Daha sonra burada böyle mutfak var. Bütün Dubai otellerinde mutfak tarzı oluyor zaten. Yani genelde Türkiye'de mesela pansiyon tarzlarında oluyor ama burada bütün, yani 5 yıldızlı bütün otellerde mutfak bulunuyor. Daha sonra böyle salon alanımız var. Oturma odası gibi. Daha sonra burada yatak odası var. Bu şekilde. Daha sonra burada da büyük banyo var.
Bu şekilde. Güzel, temiz bir oda.
Niye yatacağım?
Evet, saat 5.30'a geliyor. Birazdan güneş doğacak. Biz yatacağız. Uyuyacağız biraz. Daha sonra yeni bir videoya başlayacağım. Bu videoyu burada kapatıyorum. Çok uzun bir yolculuktu. Siz bu video ortalama 10 dakika izliyorsunuz ama benim yolculuğum 12 saat, 13-14 saat falan oldu. Diğer bölümler arka arkaya gelecek. Her gün bir tane atmaya çalışacağım. Birkaç gün daha geçsin, başlayacağım zaten atmaya. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.
Vallahi ben de mutlu olurum. Çocuğum o kadar çırpınıyor yani.
<laughs> Evet. Yarınki bölümde Dubai'deki ilk günümüzde görüşürüz.